Arka Sokaklar yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Arka Sokaklar final olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde kar maskeli üç saldırgan insanların araçla yollarını kesip döverek hırsızlık yapmaktadır ve hırsızlardan biri yakalanır. Saldırganların genç çocuklar olduğu ortaya çıkar ve yakalanan Tamer sorguya alınır. Ekip her yerde Faça Ferzan'ı ve diğer iki saldırganı aramaktadır. Korhan'dan kalan kirli işleri yürütmek artık Aycan'a kalmıştır. Korhan'ın eski iş ortaklarından Çıban'ın başı Latif'in hesabı kesilmelidir. Aycan Latif'i saf dışı etmek ve kocasını cezaevinden kurtarmak için Ezgi ve ekibiyle işbirliği yapmaya karar verir. Ezgi saf bir şekilde arkadaşını koruyacaklarını düşünmektedir. İşbirliğini kabul eden Engin müdür bir terslik olduğunu fark eder. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.